Aklım kalmış.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Uno oynuyoruz. 7-7 kartları dağıttık. Şimdi depodan açılışı yapıyoruz. Kırmızı 9.
Vay, rengi mavi yaptım. Mavi yaptım rengi.
Atıyoruz. Aynı sayı olması şart değil ama aynı renk olsun. Bak şimdi kırmızıydı. Kırmızı 9'du ve Burak'ta da mavi 9 olduğu için Burak attı, rengi maviye çevirdi. Ben de mavi atmak zorunda kaldım. Attım. 2 attı Burak.
Şimdi attım arkadaşlar.
Bende bu sayılar var. Görüyorsunuz 2 veya mavi yok. Bu da joker. 2 varmış. Rengi sarıya çevirdim mesela.
Allah'tan ki sarıyı çevirdin çünkü bende şey yoktu.
Ve 3 vardı. 3 attım. 7. Bende bir tane yeşil 7 vardı. Tek bir tane vardı yeşil. Attım. Rengi yeşile çevirdim. Şimdi arkadaşlar bak. Görüyorsunuz yeşil 8 bak. Hem 8'im yok hem de yeşil bir kartım yok. Ne yapacağız?
Bir kart alıyoruz.
Depodan bir kart seçeceğiz. Eğer kart yeşil çıkarsa atacağız. Çıkmadıysa elimize koyacağız. Burak son kartını atıyor. Ulan.
Uno. Aha ona ben dedim.
Benim arkadaşlar ceza demem lazımdı. Ben ondan önce eğer ceza deseydim ben Burak'ı yenmiş olacaktım.
Uno. Uno. Arkadaşlar son kartım da şu artı 4'tü. Keşke artı 4 bassaydım.
Yeni bir tur başlayalım. Yeni bir tura başlayalım.
O artı 4'ü bassaydım abimde de geri çevirme vardı. Bana gelirdi. O yüzden 4 kart alırdım, kazanamazdım. Hani bize de bir mantık var.
Arkadaşlar bu oyundaki amacınız kartlarınızı hızlı bitirmek. Artı almak değil. Artı vermek. Rakibinize eğer artıyı verirseniz bu sefer onar oynayak.
Biraz fazla olsun bu el. 15.
Şu şekilde sayıyorum, veriyorum. Verdim. Diziyoruz şöyle. Açılışı yapıyoruz. Bizden önce siz görün istiyoruz. Attık. Joker çıktı. Ne yapacağız? Depodan bir kart daha alıp üzerine atacağız. Yine Joker çıktı dediğin şey. Ve bu sefer adam okulu Burak. Evet, atıyorum. 4. Başla.
Ben mi başlayacağım?
Hemen başlayayım. Arkadaşlar şu oyunun en değerli jokeri. Eğer sizin kartınız çoksa ve rakibinin kartı 1 veya 2 kalmışsa anında rakibinizle değiştirip birinciliğe çökebilirsiniz.
Ya
Ve unu deyin. Attıktan sonra unu deyin.
Şimdi bak arkadaşlar, bu da mesela artı attı ya Burak bana. Bende artı yok. Ben bunu ortaya atıyorum ve artıyı ben değil Burak alıyor.
Şimdi ben bunu attım.
Eğer ortada herhangi bir artı da yoksa bak böyle gidiyorsa böyle geliyor. Bak ben şimdi bak sıra bende. Ben attım. Bunu attım. Yine sıra bende. Bu da kartınızı çabuk bitirmeye yarayan bir hamle. At Burak.
Tamam hadi. Ha attın.
Hı hı.
Sıra bende değil miydi?
Sen de.
Ha artı 4'ümü bastım çünkü onun geri çevirmesi yoktu.
Şimdi geri çevirmen var. Ve artı 4 sana artın yoksa veya geri çevirmen yoksa yiyeceksin maalesef. Ama arkadaşlar artı alıyorsunuz diye üzülmeyin. Her an yani bir oyunun en iyi jokeri de çıkar yani. Al bakayım.
1, 2, 3, 4. Allah'ım inşallah joker çıkar.
Yani bu şansa bakar.
Aha artı çıktı.
Tamam, tamam.
Artı basıyorum.
Atıyorum.
Kırmızı artı bastım.
Ben de artı olmadığı için maalesef iki tane çektim. İki tane kırmızı çıktım. Yine.
Ben kırmızı attım. Neyse ben şunu atayım. Aa, dur. Bir şuradaydı.
Ha, tamam. Çünkü niye atamadı? Bak sayı 1 ve renk kırmızı. O 4 yeşil attı. Eğer bir mavi, sarı veya yeşil atsaydı rengi çevirebilirdi. <coughs> Şimdi bak kırmızı, bak ben de kırmızıya atıyorum. Aynı sayı. Hiçbir şey olmuyor. Yani hiçbir şey fark etmiyor. Eğer onu oynarken kafanıza takılan başka şeyler varsa arkadaşlar yorumda belirtmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar. Unutmayın yorum. Yorum. Ha ben de
Sonra bıraktı, attım. Attım.
attım.
Her dakika rakibimizin kartına bakın. Çok mu az mı? Şimdi arkadaşlar bende görüyorsunuz.
Bitirmem.
Renk yok. Aa dur, bir 9 var mı? 9 mu bu?
Ha 9.
Yokmuş. Bir tane kart çektim. 5. Tamam, fena değil at. Yine yok. Çektim. Görüyorsunuz. Şöyle. 5 sarıymış, güzel. At Burak. 2 tamam. 8 rengi kırmızıya çevirdim. Aynı sayı attım çünkü.
Alıyorum bir tane.
4 kartım kaldı. Eğer maç bitti, son kartınız da bu kaldı. Yani Uno deyip yine kazanabilirsiniz. Herhangi istediğiniz kart olsun. Uno deyip anında kazanırsınız. Şöyle attım.
Kartım yok, görüyor musunuz? Aa, çıktı. Sarı 4. Renk sarı.
Hayır hayır, sen atmıyorsun. Sen çektin ben de.
Hayır aldım bak. Aldım. Eğer şey çıkarsa yeşil veya sarı 4 ise atabiliyorum. Yani ortaya atabileceğim bir kartı alıp hemen atabiliyorum. 3 attı. Yine kart yok. 6 at. Arkadaşlar görüyorsunuz yine yok.
Uno.
Kazandı mesela. Ve o son kartını attırmamaya çalışacağım. Evet, ne yapacağımı biliyorum. Attım. Ver kartını.
Niye? Maç bitti, ben kazandım.
Uno.
Niye? Ben kazandım abi, ben onu dedim, ben kazandım.
Arkadaşlar ben nasıl kazandım? Bununla. Burak'ın bir kartı kalmıştı. Bende 4-5 tane vardı. Bu kartı kullanıp
Ya hile yapma ya, ben kazandım.
niye? Bak ben şimdi el değiştirme jokerini kullandığım için kazandım.
Ya ben onu dedim dedim.
Görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Eğer anlamadığınız soru varsa yorumda belirtebilirsiniz. Bay bay.